Çocuklar.
Kıyafet giydirmişler.
Aa evet, çok güzel olmuş.
Çok ben koro.
Ne o?
Ta tavuk. Bu da tavuk.
Tavuk, evet. Kerem sen ne beğendin?
Anne şuna bak. Köpek balığı.
Geyik mi köpek mi? Ne beğendin?
Şuna bak, babam babam olsaydı
Balık.
Ben tavuk.
bunu ve bunu beğenirdi.
Evet, tavuğu beğenirdi kesin.
Ben tavuğu beğendim. Ben de beğendim.
Beğendin mi?
Ben hepsini beğendim.
Evet.
Ben de. Şu zürafa hariç.
Oo, bak o, ama buradaki ayıcık çok güzel. Ben de ayıcığı beğendim.
Ben de bunu beğendim.
Kerem bak elinde bal balığı tutuyor yenge ya. Çok komik. Kerem hadi gel yukarı çıkıyoruz.
Geliyorum.
Almayacağız, hayır. Hayır almayacağız. Mamam yiyeceğiz. Hadi mamamın yerine gidelim.
Tamam.
Koş mamam mamam.
Görüşürüz. Anne ben vedalaşacağım.
Hadi vedalaş bakalım.
Ben de görüşürüz. Anne bir tuttum.
Hayır, parasını ödememiz lazım. Elinde tutamazsın. Bebeğim yemek yerine gidiyoruz, tamam mı?
Anne öldü öldü.
<laughs> Tamam hadi gidiyoruz.
Yumurtlayacak buradan.
Hadi yumurtlasın, görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.